Evet, merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Şimdi merhabalar, hoş buldum.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Benim adım Erdoğan Güneş. Ee, bilgisayar dünya şampiyonuyum. altı kez sıra sıra, on bir kez komple. Ee, şimdi ben genelde e, turnuvalara gitmeden önce Akçakoca'ya geliyorum dinlenmesi için, kuvvet e, biriktirmesi için. Bir buçuk ay sonra onuncu ayda dünya şampiyonuna tekrar gideceğim oraya, İspanya. Orada e, benim kazandığım e, turnuvayı tekrar geri almak istiyorum. Şimdi sonuçta buralara gelip arkadaşlara, öğrencilerime ders vermek amacıyla geliyorum buraya. Bilgimi, benim bildiklerimi şey kaybolmasın diye. Ve nasıl söyleyeyim, buraya geldiğim anda her zaman, her sene hep birkaç tane öğrenciler var, turnuvalar var, katılıyorum, öğretiyorum onlara. Bir sürü, bir sürü profesyonel oyuncular da var, onlara da yardım ediyorum. İşte her zaman dediğim gibi buraya gelip enerji doldurup turnuvalara katılmak istiyorum genelde.
Anlaşıldı.
Amacım odur.
Akçakoca'nın da reklamını yapmış oluyorsunuz böylece.
Evet. Her, her, her sene, istersen her sene gelmek isterim. Severek geliyorum.
Peki burada böyle bir düzenleme yapmak istiyor musunuz? Akçakoca ile ilgili bir dünya şampiyonluğu burada burada yapmak ister misiniz?
Akçakoca, benim amacım nasıl söyleyeyim şimdi, vardır burada kulüpler var ama ben Almanya'da çalıştığım için e, emekli olmadım.
Buraya
Emekliye kadar bekleyeceğim. on on beş sene sürebilir. Ondan sonra geldiğim halde burada kulüp, okul varsa yardım etmek istiyorum. İşte bilgi, bilgilerimi e, yayın etmek istiyorum onlara. E, işte destek olarak. İşte o amacıyla gel geleceğim buralara. Amacım odur.
Peki. Şimdiden tebrik ederiz, teşekkür ederiz.
Sağ olasın.
Saygılar, sevgiler dilerim.
Görüşmek üzere. Ha, öyle mi yapıyorsun? O zaman ben şunu araya koyayım. Şöyle.
He.
Hmm.